Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularını inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Toplantı, konser, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerde para veya değerli eşya nakli gibi geçici veya acil hallerde komisyon kararı aranmaksızın aşağıdaki hangi makam tarafından özel güvenlik izni verilebilir? A. Kolluk amiri, B. Cumhuriyet Savcısı, C. Valilik, D. Özel Güvenlik Birimi Komisyon Başkanı, E. Sulh Ceza Hakimi. Cevabımız Ceyhan'dır. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun üçüncü maddeye göre toplantı, konser, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerde para veya değerli eşya nakli gibi geçici veya acil hallerde komisyon kararı aranmaksızın valilik tarafından özel güvenlik izni verilebilir. Özel Güvenlik Komisyonu'nda aşağıdaki makam temsilcilerinden hangisi yer almaz? A. İl Jandarma Komutanlığı, B. İl Emniyet Müdürlüğü, C. Ticaret Odası Başkanlığı, D. Belediye Başkanlığı, E. Sanayi Odası Başkanlığı. Cevabımız Denizli'dir. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun dördüncü maddesine göre Özel Güvenlik Komisyonu bu kanunda belirtilen özel güvenlikle ilgili kararları almak üzere valinin görevlendireceği bir vali yardımcısının başkanlığında İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Ticaret Odası Başkanlığı ve Sanayi Odası Başkanlığı temsilcisinden oluşur. Yani belediye başkanlığı şıkkı yok arkadaşlar. Son sorumuz, özel güvenlik birimleri veya özel güvenlik şirketlerinin şubelerinde veya kaç kişi ve üzerinde özel güvenlik görevlisi istihdam edilen yerlerde en az bir güvenlik sorumlusu belirlenir. A beş kişi, B sekiz kişi, C on kişi, D on iki kişi, E on beş kişi. Cevabımız Edirne'dir. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun beşinci maddesine göre özel güvenlik birimleri veya özel güvenlik şirketlerinin şubelerinde veya on beş kişi ve üzerinde özel güvenlik görevlisi istihdam edilen yerlerde en az bir güvenlik sorumlusu belirlenir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözümledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın.
Ayrıca sınavlara daha iyi hazırlanabilmeniz için askeri sınav kitapları nokta com adresimizde bulunan kaynak kitaplarımızla ilgili ekranda bulunan iletişim numaralarımızdan bizlerden bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.